Dostlar merhaba, Teknoway Tamir kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatmak istediğim konu Infinix marka cep telefonlarınızda ekran ve ön cam değişimi. Infinix marka cep telefonunuzun ekranında görüntü yoksa veya bir kısmı bozuksa bu durumda komple ekran değişimi gerekmektedir. Yeni ekran ve montaj fiyatımız için aşağı bıraktığım linkten destek alabilirsiniz. Ekran değişimi süresi ve diğer detaylar için servisimizi arayarak ya da WhatsApp üzerinden detaylı bilgi alabilirsiniz. Ayrıca dilerseniz ücretsiz kargo imkanımızdan da yararlanabilirsiniz. Cep telefonunuzun ekran değişimi işlemi ortalama 1 veya 2 saat sürmektedir. Bu süreye iş yoğunluğu ve cam değişimi sonrası kontrol testleri de dahildir. İşlem süresi servisimizin yoğunluğuna veya montaj aşamasına göre değişmektedir. Servisimizde sadece ekran değişimi için değil, anakart tamiri, şarj soketi, batarya, kasa gibi farklı tamir deneyimleri de yapıyoruz. Şimdi geldim sıkça sorulan sorularımıza. Kesinlikle cihazınıza format veya sıfırlama işlemi yapmıyoruz. Bu da bilgilerinizin asla silinmediği anlamına geliyor. Yapılan işlemleri sistemlerimizde kayıtlı tutuyoruz. Ortalama işlem süresi 1 veya 2 saattir. Bu tabi telefonunuzun model ve markasına göre değişiklik gösterebiliyor. Servisimiz 20 yılı aşkın bir süredir GSM sektöründe hizmet vermektedir. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Sizler de Teknoway farkı ile ekran ya da ön cam değişimi yaptırmak isterseniz mağazamızı ziyaret edebilirsiniz. Sizlere ulaşmak için www.teknoway.com.tr adresi sitemizi tıklamanız yeterli olacaktır. Evet dostlar, bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videolarda hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yorumlar kısmında lütfen bizlerle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bizi desteklemek için bu videoya beğeni atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın, telefonunuza da iyi bakın. Görüşürüz, hoşça kalın.